Paramızın Türk lirası küpürlerinin tükenen gücüne ilişkin yaklaşık bir sene önce bir video klip çalışması yapmıştım. 10 Aralık 2023'te. O zaman dediğimiz şuydu: para küpürlerinin alım gücü hızla tükeniyor. 1 Ocak 2009'da piyasaya çıkan 200 lira 134 dolarlık alım gücüne sahip iken bugün aynı 200 lira dolar olarak 5,8 alım gücü düştü. Euro olarak 5,3'e kadar düştü. Yani Avrupa Birliği'nin parası olan euronun en küçük küpürü ile bizim Türk lirasının en yüksek küpürü neredeyse eşleşti. Ve bu düşüş daha da devam ediyor. Bu gidişatın değiştirilmesi için bir yıl önce daha yüksek para küpürlerinin basılması gerektiğini ifade etmiştim. Eğer dijitalleşmeye doğru akacaksanız, dijitalleşmeye doğru gidecekseniz bununla ilgili de birçok sıkıntıyı ifade etmiştim. Bu konuda dijital altyapımızın bankacılık sisteminde yeterli olsa da bütün ülkede yeterli olmadığını, bunun maliyetleri artıracağını ve buna benzer değerlendirmelerimi açık bir şekilde ifade etmiştir. Onca zamandan sonra bakıyoruz ki hükümet ya da hükümet içerisinde bir kısım çalışmalar hızla finansman yapısını dijitalleştirmeye doğru sürüklüyorlar. İşte temassız ödemelerden tutun da 7.000 lirayı geçecek olan ödemelerin tamamının bankacılık sistemi üzerinden yapılmasını düşündüğümüzde bir dijitalleşmeye doğru gidiyoruz. Finansman, bankacılık yapısında bir dijitalleşmeye doğru gidiyoruz. Şimdi bu konuda iki tane önemli ihtarda daha bulunmak istiyorum. Bunları sürekli söylüyoruz. Umarız yetkililer, ilgililer uyanırlar ve gerekli tedbirleri alırlar. Birincisi şudur. Bakınız, bankaların her para transferinden komisyon alıyorlar. Şu anda yaklaşık 4 ile 6, %4 ile 6 oranında bir komisyon söz konusu. Bu daha da düşük olabilir, daha da yüksek olabilir ama her para transferinden ister ticari olsun ister ticari olmasın bir miktar para alınıyor. Şimdi nüfusumuza da düşündüğümüzde Türkiye'de yaklaşık bir kişinin birden fazla hesapları olduğunu varsayımı üzerinden hesapladığımızda, ki bu rakamlar açıklanmadığı için biz belli bir varsayım üzerinden düşünerek söylüyoruz. Yaklaşık 95 milyon hesap var Türkiye'mizde. 95 milyon hesap, bu kabaca 100 milyon hesap. 100 milyon hesabın her transferinde, yani sizin kendi Hesaplarınız arasında bir A bankasındaki hesabınızdaki parayı B bankasındaki hesabınıza transfer etmek isterken bile sizden para alınıyor. Yani bir sağ cebinizdeki parayı sol cebinize koymak istiyorsunuz. Buradan dahi bankacılık sistemine para ödüyorsunuz. Yani bu gidişin sonunda bankalar, bankacılık sistemi adeta bütün finansman yapısına, her şeye hakim olmuş olacak. Yani Türkiye, biraz abartarak, yani ileri göstermek için söylüyorum. Türkiye bir bankalar cumhuriyetine dönüşecek. Yani bankalar cumhuriyeti, peki bizi seçenlerin fonksiyonu ne olacak? Siz dijital altyapıyla bankalar cumhuriyetine çevirdiğimiz zaman Türkiye Cumhuriyeti'ni, bu yapı üzerinde hükümetlerin çok fazla söz hakkı ya da değiştirme hakkı da kalmaz. Yani şimdiden buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü dijital para da çıkarmaya çalışıyor. Yaygın medyadan aldığımız bilgilere dayanarak söylüyorum. Bu tamamen hükümetin hükümet etme kabiliyetinin aslında Bankalar Cumhuriyeti'ne, bankacılık sistemine devredildiği anlamına geliyor. Çünkü para neredeyse devlet orada demektir. Canlılık orada demektir. Şenlenme orada demektir. Bu dikkat çekmek istediğim birinci nokta. İkinci nokta, bakınız bankacılık sistemi, yani finansman yapısı, dijital altyapısı diyelim ki bu küresel dijital sisteme eklenme konusunu kaldırabilir. Ama daha başka, çok daha kritik ve teknik bir konu var. O da nedir? Kuantum bilgisayarlar. Kuantum bilgisayarlar, normal bilgisayarlar, ister süper bilgisayar olsun ister normal bilgisayar olsunlar. Bunlar ikili sistem, binary sistem üzerine çalışır. Yani 1 ve 0 olma ihtimaline, yani aktif ya da pasif olma ihtimaline göre çalışır. Ve bu binary sistem üzerinden yapılır bütün işlemler ve bunlar da uzun sürer. Şimdi kuantum bilgisayarları geliştirildi biliyorsunuz. Kuantum bilgisayarlar qubitler üzerinden çalışıyor. Qubit aynı anda hem 0 hem 1 durumunda bulunabiliyor. Yani siz binary sistemle yapmış olduğunuz işlemleri düşünün. Bunlar kuantum bilgisayarları yanında adeta çöp olacak belli bir zaman sonra. Şimdi bunların hesaplama gücüne ve algoritmalara da hesaba kattığımızda bunlara da bağlı olarak ne kadar milyonlarca, milyarlarca, hatta trilyonlarca kat daha hızlı işlemciler devreye girecek demektir kuantum bilgisayarlarıyla. Bakın bir örnek, Google 2019 yılında bir kuantum bilgisayarında belli bir işlemi 200 saniyede tamamladığını ilan etti bütün dünyaya. Bir işlem var, 200 saniyede Google kuantum bilgisayarında o işlemi tamamladı. Başka bir şey daha söyledi. Eğer süper klasik bilgisayarda bu işlemi yapsaydık bu yaklaşık 10.000 yıl sürecekti. Düşünebiliyor musunuz farkı? Yani süper bir klasik bilgisayarda 10.000 yıl sürebilecek olan bir işlemi Google kuantum bilgisayarında 200 saniyede tamamladığını ilan etti. Şimdi olayları yan yana koyalım. İş nereye doğru gidiyor bunu görelim. Google bunu ilan etti. 2019'un sonunda bir pandemiyle Covid-19'da karşılaştık. Ne oldu? 2019'dan sonra okullarımızı işte dijital üzerinden online dersleri yapacağız dedik. Bankalar tamamen dijital üzerinden, yani halkı sokaklardan, vatandaşlar sokaklardan halkları çekildi. Her şey dijital sistemler üzerinden, kompütür üzerinden, bankacılık çalışmalarından tutun da eğitim çalışmalarına kadar bu tarafa doğru aktarıldı. Ve bu çalışmalar daha da devam ediyor. Şunun için söylüyorum. Google bu açıklamayı yaptığından bu yana 5 sene geçti. Bunlar yerinde duruyor değil. Daha da geliştiriyorlar. Hemen hemen küresel elitler bir dijital ağ, dijital sistem, bütün küreyi, bütün yeryüzünde her şeyi kontrol edebilecekleri bir dijital sistem oluşturuyorlar. Ve akıllı yapay zekaları da, akıllı sistemleri de düşündüğümüzde, yapay zekayı da düşündüğümüzde dijital olarak bütün dünyayı saran bir network'ten, küresel elitlerin kontrolünde bir network'ten bahsedebiliriz. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Daha bizler kuantum bilgisayarıyla tanışmadık bile. Bırakın ülkemizde kullanılmayı, tanışmadık bile. Şimdi düşünün, bu küresel elitler bu sistemleri kullanarak, kuantum bilgisayarı kullanarak bütün kararları alacaklar, bütün operasyonları yapacaklar. Siz tam dijitalleşmeyi sağlamak için küresel finans yapısına entegre olduğunuz zaman aslında kuantum bilgisayarlarına eklemlenmeyeceksiniz. Kuantum bilgisayarlarının oluşturmuş olduğu, kuantum bilgisayarları işlemcilerinin oluşturmuş olduğu akıllı sistemin bir alt kategoride, alt grubu olarak işlem yapacaksınız. Yani kararları onlar verecek, yönetimleri onlar yapacak. Siz onların ulaşmış olduğu sonuçları, emirleri uygulayan bir yapıya dönüşeceksiniz. Hani derler ya, maça 2-0 mağlup başlamak diye. Burada maça 2-0 mağlup başlamayacaksınız. Maça 1000-0, 10.000-0, 100.000-0 mağlup başlayacağınız bir şeye gidiyorsunuz. Bir sürece gidiliyor. Buna Engel olunması gerekiyor. Buna duru denmesi gerekiyor. Bazen oyun teorisinde, oyun kurgusunda bazen oyuna girmemek de oyun hamlenin bir parçasıdır. Oyun kurulmuş karşınızda, bu oyuna girerseniz kaybedeceksiniz. Kaybedeceğiniz mutlak. Girmezseniz kaybetmeyeceksiniz. Efendim girmeyelim ama başka şeyler yapabilirim. Olabilir. Bunlar tartışılabilir. Ama şu anda tam dijital yapıya biz çevirelim bütün ödemelerimizi, bütün ekonomimizi. Bir müddet sonra sizin entegre olmuş olduğunuz küresel dijital sistem qubitlerle çalıştığı için almış olduğu kararların çok çok alt seviyede uygulayıcısı olmaktan başka bir işe yaramayacak bu gidiş. Bakınız, hükümetler dünyada, Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun, Uzak Doğu'da olsun hükümetler bu küresel finans elitlerinin yapmış olduğu hamleler karşısında çaresiz oldukları için halklar doğrudan demokrasi hesabına mücadeleye başladılar, itirazlara başladılar, itiraz ediyorlar. Mahremiyet kalmıyor, işte hiç bize karar verme kabiliyetimiz kalmıyor. Her şeyi birileri düşünecek, birileri yapacaksa biz nereye gideceğiz? Kaldı ki bu küresel finans elitler bu çalışmaları yaparken zaman zaman ne diyorlar? Bu kadar insan bu dünyada fazla. Bu insanların da elimine olması gerekiyor. İşte bütün bunları düşündüğümüzde bir, bankacılık cumhuriyeti, bankalar cumhuriyetine doğru sürükleniyoruz. İki, qubitlerden dolayı, kuantum bilgisayarlardan dolayı biz eğer küresel finans elitlerin dediği yönde dijitalleşirsek adeta köleleşmiş olacağız. Bütün bunları dikkate alarak tekrardan hatırlatmak istiyorum. Piyasanın, çarkların dönebilmesi için piyasada küpürlerin ve hatta ve hatta mal paraların, dağıtık paraların da kontrol altında olacağı, cari olacağı, tedavülde olacağı yeni bir sistem tasarımı yapıp yürümekte büyük fayda vardır.